Bol çiçekli günlerden merhabalar. Bugün de sizlere hoya çiçeği, yani Türk dilinde bildiğimiz mum çiçeğinin bakımını, nasıl çiçek açar, nasıl bakılır, kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Benim de mum çiçeğim gördüğünüz gibi her sene açtı ve bu sene de çiçeksiz kalmadı. Allah'ıma binlerce şükür. Evet, çiçeğimizi gördünüz. Bu çiçeğimizin tomurcuk hali. Bu da açmış hali arkadaşlar. Şöyle balkonuma ağdırmış olduğum mum çiçeğim bir yandan çiçekleri dökülüyor. Açan önceki çiçeklerim bir yandan açmaya devam ediyor. Evet, mum çiçeğimiz bu arkadaşlar. Yaprakları sarı diyeceksiniz. Bunu ben tam e, kış bitti zannetmiştim. Normalde kışın ben bu çiçeğimi içeriye alıyorum. Yazın dışarı balkonuma çıkartıyorum. Bunu ben e, çıkarttıktan sonra don oldu hava şartlarından dolayı. Bu do, yani yaprakları sarardı, kurudu zannettim. Çok üzülmüştüm. Fakat e, çiçeğim ölmemiş ve e, az sonra göstereceğim kürden uygulayaraktan çiçeğimi tekrardan canlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi yeni çiçek yaprakları vermeye başladı. Yaptığımız kür sayesinde o da. Evet, şu yapraklarım yeni çıktı. Ve çiçek de açmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet, sizin de mum çiçeğiniz varsa ve hiç çiçek açmamışsa neler yapıyoruz? Bunun hakkında bilgiler vereceğim. Mum çiçeğimiz sıcak havayı sever arkadaşlar. Çok direkt güneş altında da tutmayın. Hani böyle akşama kadar güneş alan bir yerde kalmasın çiçeğiniz. Sabah güneş alıyorsa öğleden sonra almasın. Öğleden sonra güneş alıyorsa sabah güneşi almasın. Yani değişikli güneşli yerlerde dursun. Dediğim gibi sıcak havayı sever. Yazın e, dışarıda tutabilirsiniz. Kışın ama mutlaka böyle çok soğuk yerlerde içeriye alın çiçeğinizi. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Çiçeğim dondu zannettim. Hani çürüdü, öldü zannettim ama çok şükür ölmemiş. Tekrardan canlandı. Evet, hadi o zaman kürümüze geçelim. Neler yaptım, nasıl canlandı, onların hakkında bilgi vereyim. Evet, bunu da geçen sene dalından ekmiştim mum çiçeğimizi. Bu sene bayağıca bir sene içinde arkadaşlar ektikten sonra yerini severse, bir de bakımı güzel olursa bu şekilde kendini büyütüyor. Gördüğünüz gibi. Hatta dibinde semizotu çıktı. Ben bunları koparıp atmıyorum. Salata yapıyorum taze taze, organik.
Evet, bunu dalından diktim geçen sene. Şöyle büyük parçanın bir dalını almıştım. Toprağa ektim. Evet, yirmi güne, otuz güne ve ayda bir şekerli su yapıyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı şekere yarım litre suya karıştırıp şerbet şeklinde veriyorum ve yaprakları böyle canlı ve güzel oluyor. Dediğim gibi yerini severse büyümesi de çok çok iyi oluyor. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş artık bu da çiçeklenmeye başlayacak. Şöyle göstereyim. Bir yandan uzuyor, bir yandan büyüyor. Bunlar çiçek açacak artık. Yer hazırlıyor kendine. Bunu da artık bağlayıp daha da uzamasını sağlayacağım. Evet, şöyle bir şeker var arkadaşlar. Toz şeker, bu bildiğimiz toz şeker. Bir kaşık toz şekeri şöyle yarım litre suyumuza alıp karıştırıyorum. Ve bu kürümüzü ayda bir kere veya yirmi günde olur şerbetleyip çiçeğimizin dibine dökeceğiz. Bu şekilde çiçeğimiz aynı bir insana serum verir gibi çiçeğimizi de serum vermiş olduk ve bu kürümüzü arada uygulayın. Çiçeğimizi canlandıralım. Evet, çiçeğimiz hakkında bir diğer e, bilgi de arkadaşlar. Hani çiçek e, nasıl verir, neresinden çiçek verir onu göstermek istiyorum. Burası uç arkadaşlar, çiçeğimizin uç kısmı. Buralar sivrilmesine, büyümesine, uzamasına yardımcı olur. Şöyle göstereyim. Şöyle karanfile benzeyen bir yer bulursanız, bakın gördüğünüz gibi öncelikle şöyle bir yer oluşuyor. Ucunda da tomurcuklar başlıyor. Daha sonra o tomurcuklar bu hale alıyor ve en sonki hali de çiçek açıyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Harika yıldız şeklinde harika çiçeği var. Evet, gördüğünüz gibi çiçek açtığını, açacağını oradan anlayabilirsiniz. Evet, eğer sizin de mum çiçeğinizde bu şekilde oluşumlar varsa bilin ki buralarda çiçek açacak demektir. Bu ilk hali, oluşum yeri. Daha sonra bu şekilde oluşuyor.
Daha sonra bu şekilde ve en sonki hali de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet, bilin ki mum çiçeğiniz çiçek açacaktır. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Bol çiçekli günlerden. Hoşça kalın.